Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PlatinOyuncu. Bugün sizinle birlikte farklı sizinle birlikte farklı bir oyun. Neyse aman boşverin işte. That's Not My Neighbor oynuyoruz ve yanımda kim var?
Ben! Aa, ben aa, senin kardeşiyim.
Sen kimsin? Senin kardeşim.
Kardeşinim.
<laughs> Türkçe yok. Evet, kardeşimle birlikte oynuyorum çünkü e, saat yirmi iki yirmi ve onu video çekmek için zorla buraya getirdim.
Unuttum. O aslında zorla değildi.
Öyle yani. Ya. Şöyle koltuğa bağlı değil misin sen?
Ay, değilim.
Tamam.
Neyse.
Ee, neyse çok uzat.
Platin Oyuncu'ya abone olun lütfen.
<laughs> Şimdi zorlamış gibi olacağım.
Abime.
Tamam yeter.
Hı hı.
Ee, arkadaşlar bu oyunda e, zaten adı ne? That's not my neighbor. Yani bu benim komşum değil. Şöyle bir oynayalım. Zaten bir şeysi olacak. Heh. Bir tutorial tarzında bize anlat.
Skal Skalemoji modunu oynama. Çok zor senin için.
Tamam. Tamam. Ee, bu birazdan göreceğimiz yoksa film D D D tarafından eğitim amacıyla e, şey yapılmış.
Neyse.
Yapılmış. Merhaba. Eğer bunu izliyorsanız e, siz yeni kapıcısınız demektir binanızda. E, bu üç dakika falan sürüyor. E, işiniz e, artık kim girmeye çalışırsa eğer şekil değiştiren mi diye bakmak. Tespit etmek gelen kişinin. Herkes bilir ki şekil değiştirenler e, başka bir kişinin şekline falan dönüşüp onun kişiliğini falan taklit edebilir. Ama bazıları şekil değiştirmede hani mükemmel değillerdir. Bazı kusurlar ortaya çıkabiliyor. E, dikkat etmelisiniz ve işte komşularınızın görünüşüne dikkat etmelisiniz. Ayrıca e, checklist varmış her bir komşuda gelen, onu da doldurmamız gerekiyormuş. E, diyor ki hiçbir detay atlamamalısınız yoksa tüm komşularınız ölür. Evet, biz tabii ki de. Bu bizim çalışma ofisimiz. Şimdi nasıl çalıştığını anlatacak bize. Ha, evet anlatsan. Ha, burası güvenlik camı. Ee, gelen kişileri incelememiz gerekiyor görünüşlerine. Sağda dosyaları göreceğiz. E, tüm komşularla ilgili e, kat kat bilgiler yazıyor. Görünüşleridir, telefon numaralarıdır, carçurt. E, işte bu checkliste de işaretleyeceğiz. İşte doğru ya da yanlış ne varsa. O da önümüzde. E, dokümanları da buradan alıyoruz.
Abim D D D logosu da olmalı onların şeyinde.
Aha. Eğer e, değer şekil değiştiren değilse bu düğmelerle onu içeri alıyoruz. Buradan kilidi açıyoruz, ondan sonra geri kapatıyoruz kapıyı. Eğer şekil değiştirense de buradaki düğmeye de kilitliyoruz odayı ve telefondan otuz üç on ikiyi arayıp ki yani bu D D D'ye bağlanıyor. Ne yapıyoruz? O elemanları temizliyoruz. Onu anlatıyor. D D D ile irtibata geçip falan filan da.
E, İşiniz çok önemli. O yüzden doğru yaptığınızdan emin olun. Heh.
Abim onlar evde mi evde değil mi ara.
Ha.
An
Ve son olarak da e, geçen ayın e, kapıcısı Henry'i tebrik ediyorlarmış. Çok iyi bir iş çıkartmadı ama bu bölgede e, şekil değiştirenler tarafından öldürülmeyen tek kapıcı olmayı başarmış. Henry gibi olun. Ama daha iyi.
Ama daha iyi.
<laughs> E, daha iyisi oluruz umarım. Hem şöyle. Hemen. E, hoş geldiniz ve yeni işinizi tebrikler. Kendisi mi geçecek? Heh. Görebildiğiniz gibi demek ki filmde diyor. Yani gelen işte komşuları falan filan onaylayacağız. Her gün burada bir liste olacak. Doğru işte gelme isteği için falan filan. Ve kimileri de hani isteği olmamasına rağmen gelmesi gerekenler de olabilirmiş. Yani bu listede olmayanlar da gelebilir. Which case they are not listed present question to the middle.
Apartmanlara bak. Ve soru sor.
Tek tek sorgulamalıyız falan filan. Ve ki- kimlikte falan filan D D D logosu var mı?
Evet ben demiştim.
Ve giriş e, isteğinde o kontrol etmeliyiz. Ve kimliğin işte şey geçme tarihini de evet diyor. Tarihi söylüyor şu an. E, bize iyi şanslar diliyor. Sanki şansa ihtiyacımız olacakmış gibi değil mi Metehan? Hemen.
Ehe.
E, dört tane kişi bekleniyor bugün. Hemen gelsinler. Bu ne abi? <laughs> Hiçbir palyaço rüyanızı gördünüz mü? Her akşam e, dünyanın yüzlerce insan rüyalarında bu palyaço görüyor. Eğer sizin rüyanızda gözüküyorsa onunla hiçbir oyun oynamayın. Yani daha fazla bilgi istiyorsanız da burada bir bağlantıya götürüyor. Ah be, ben bunu keşke video dışında oynarken karşıma çıksaydı. E, Easter egg tarzı bir şey o. Ah be.
Başka onun yaptığı başka bir oyuna gidiyor. Dur.
E, geldi bu arkadaş. Evet Met.
Dur abim bakalım. Gözü, göz rengi öyle olmalı mı?
Bakacağız Metehan da bir dakika, bu kimliğini gösterme. Şöyle kimliğin nerede diye soralım. Üzgünüm unutmuşum diyor kimliğimi göstermeye. bin dokuz yüz yetmiş üç daha dolmasına var. D D D logosu var bunda. Bunda D D D logosu var. Kardeş sen bugün bekleniyor muydun? Evet bekleniyor. Naçamik.
Abim daha fazla bakmalıyız abim.
Bakacağız Metehan, şurada iki dörtte oturuyormuş. Sol gözü yeşil, sağ mavi. Bir dakika, bunun sol gözü left eye blue diyor. Left eye gr- Eee, görünüşü tutmadı arkadaşlar. Tamam, daha fazla sorgulamamıza gerek yok değil mi Metehan?
Hı hı.
Heh. Arkadaşlar mesela bu bir şekil değiştirici. Bakın sol gözü bunun. Yani ona göre düşünün. Bakın mavi. Ama bizim bu raporda ne yazıyor? Sol gözü yeşil olmalı. Yani şekil değiştirmiş. Bakın öyle bir değiştirmiş ki tarih, bak tarih tutuyor. Kimlik yetmiş sekiz doksan altı tutuyor. Ee, şeyler tutuyor. Logolar. Ama bu bir şekil değiştirir. İşte böyle durumlarda arkadaşlar bu düğmeye basıyoruz ve otuz üç on iki.
Jelibon topladın, rengini yanlış yaptı.
Öyle arıyoruz şu an. Böyle burayı şu an pıs pıs yakıyorlar. D D D ile irtibata geçtiniz. Bir grup ajan, e, binanıza yönlendiriliyor, işte gönderiliyor. Temizlik protokolünün, e, bitmesini bekleyin falan diyor işte yürütülmesine. Sen ne istiyorsun eldivenden ya?
Yumruklayacak.
Diyor ki, e, temizleme protokolü tamamlandı.
Yuppi.
İşinize devam edebilirsiniz. Aynen, mesela şu an bir tane yaktık. Öyle gel bakalım.
Çok kolay olabilir bazılarını bulmak. Onların görünüşünden.
Oğlum bu arkadaş hmm, merhaba her neyse. Ya bu arkadaşın tipi çok sıkıntılı gibi. Ama e, sebep gelme sebebi burada yaşıyorum her neyse. <laughs> Okuldan geldim. E, senin kimliğin yok. bin dokuz yüz seksen beşte geçecek. Kimliğin süresi Anastasia Michaelis. Zaten burada da var, bekleniyormuş. Ya annesi de şu an evde değil, kendi de evde. Yani evi ararsak ev boş. Öğrenciymiş. on üç yirmi altı doksan sekiz. on üç yirmi altı doksan sekiz. Tamamına bakmaya gerek yok ya, değil mi Mete?
Abim ben bakayım dur.
Ne kimin?
Bakmak istiyorum onun kimlik sayılarına.
on üç yirmi altı doksan sekiz elli üç kırk dört altmış iki elli üç kırk dört, tam kimliği doğru. Tarihi daha dolmasına var. Logoları tam. Görünüşüne bakmalıyız Metan şu an. Ee, yorgun gözler. İki tane saçın at kuyruğu. Ufak ufak burun olarak mı söylüyor? Bir de yuvarlak surat.
Hı hı.
Hmm.
Doğru. Abim dur, onun şeyine bakalım ve de.
Ne, neyine?
Ee, öğrenci. Evet, o da doğru oluyor.
Zaten tipi doğru mu şu an? Yani her şey doğru gibi şu an belge kısmında. Ha, sırt, sırtında çantası mı vardı acaba? Doğru gibi değil mi? Bir görünüşte gibi sıkıntı görüyor musun? Gözler falan filan. Ha? Bir sıkıntı var mı? <laughs> O kadar ayağa kalkıp dikkatli bakmaya gerek yok. Yok gibi değil mi? Alayım mı? Aa, şeyi unutuyordum az daha. Arkadaşlar bazen hani her şey sıkıntısı da olabiliyor bu şey şekil değiştirenlerin. O yüzden listede var mı diye sorgulatıyorum. Mesela şu an listede var ya, ona listede yoksun diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Bugün listesinde yok muyum? Bir hata olmalı. O listede olmalıyım diyor. Tamam. Yani yemedi şu an bu tuzağı. Ee, tamam. Bu da var. Enter request'ini gösteriyor. Görünüşünde hata var diyelim. Görünüşüm nesi yanlış? E, tamam, bence bunda sıkıntı yok. Sen neden? Alalım mı? Ha?
I D'ye bakalım.
E, tamam, I D'ye baktık.
Oh. Dur.
Heh, tamam alıyorum.
Diğer şeye bakalım.
Bir tane sen bu oyunu daha önce hiç bir birinden izledin mi ya da gördün mü? Ya bu kadar aşırı ciddi olmaya gerek yok yani. Hani şu an bakabileceğimiz her şeye baktık. Alıyorum ben. Tamam.
Hı hı.
Tamam. Şimdi şu kapıyı açtık. Sonra geri kapatın. Açık unutmayın. Yoksa direkt geçiyorlar. Hani elemanı gördüğünüzde kapata bassanız bile geçebiliyor. Yani direkt aç kapa yapın. O kişi geçecektir zaten.
Hemen geldi. bin dokuz yüz altmış beş daha on yıllar ay.
Neden onun ağzı o kadar büyük?
Yani tam daha değişik tipler de var.
Abim o bir man face gibi işte. Roblox man face ama şöyle.
Aha.
O, o yüze benziyor bildiğin.
Ee, hemen kırk beş altmış dokuz sekiz yüz elli beş kırk beş altmış dokuz sekiz yüz elli beş yüz yirmi üç altmış dokuz tam şey tutuyor, gazeteciymiş. Tarih tutuyor, belgelerinde onay var. Bugünün beklenenleri arasında.
Abim aras, abim onun şeyi varsa arasana.
Heh. E, Metan zaten ş- hani bugün evde yok o. Bak yani zaten bugünden evde olmayanlar gelecekler listesinde. Yani arasak bile boş çalacak.
Abim ama ya gerçek olan da önce gelmişse?
O zaman niye bizim listemizde olsun? Hadi arayayım. Ama bo- boşa çalacak. yetmiş üç otuz iki. Arayalım. Çalıyor.
Onun yanı, onun olduğu katta başka birisi var mı?
Yok, tek oturuyor.
O.
Bak. Şu an kimse açmadı mesela, telefon boşa çaldı, kapandı. Ee, büyük eyebrows, bir kocaman gülümseme. Şey, big nose, kocaman burun falan filan. Resim zaten tipi tutuyor mu? Gözler, burun falan filan. Tutuyor değil mi?
Evet.
Kulaklar doğru gibi.
Şimdi sayılar.
Ya sayı, kimliği kontrol ettim. Tarih tutuyor. Bir yine şaşırtmacı numaramı yapacağım. Bugün listesinde yoksun diyeyim. Yok muyum? Bir hata olmalı. Listede olmalıyım diyor arkadaşımız. Tabii ki varsın. Ama kandırmacada her zaman fayda var. Bir de görünüşün yanlış diyelim. Görünüşün yanlış. Resimlerle işte falan iyi kıyasla, bana düzgün bak diyor. Evet ama da doğru gibi. Alıyorum.
Entry request.
İşte enter request şu kağıt oluyor. Yani.
Hı, onu sor.
Hayır Metan, o checklist'te mesela hani bazen enter request'i göstermeye ya da kimliği göstermeyi unutuyorlar ya. Bu o işe yarıyor işte hani sormamıza. Hani kimliğini göstermeyi unutuyor. Buradan işaretleyip şey yapınca veriyor. Anladın? Tamam o zaman Metan. Aldım ben bunu.
Tamam.
Hı? Hı?
Dur abim onun işi doğru mu bakalım.
Metan gazeteci daha al.
Gazeteci dur.
Evet burada yazmıyor ki.
Dur abim onun kaç şeyine bakalım.
Hayır, niye bu kadar dikkatlisin? Videoyu uzatmak mı istiyorsun? Ben bu kadar uzun oynamıyorum bu arada. Ha bak.
Reporter.
Evet.
Yani bütün her şey doğru gözüküyor. Yani iyi.
Tamam aldım bunu yani bu kadar. Yani öleceksek de öleceğiz Metan. Ha bu arada oyunun sonunda ne oluyor? Şimdi tüm herkes geçtikten sonra yani fail. Ha mesela bu arkadaş mesela. Arkadaşlar hiç düşünmeye gerek var mı? Yani.
Düşünmeye gerek yok. Onu di o direkt sen.
Direkt yak gitsin. Direkt yak gitsin abi.
E şimdi eğer oyunun sonu, eğer içeri bir şekil değiştirici aldıysak oyunun sonunda öldüğümüzde ne oluyor? Sağdan soldan eller geliyor ve bize ya öldürüyor. Çok korkunç bir şey değil.
Canavar elleri.
Ha, bir canavar eller ekranın ortasına çıkıyor. Yani arkamızdan biri gelip
Ve de on, ve de onlar o tırnakları kesmiyorlar.
tamam be tamam. De sen niye ayağa kalktın ki ya? Koltuğuna otursa. Ha. İğrenç.
İğrenç.
Bir de hızlıca bunu yaktım Metan. Çünkü o noktalı delikli şeyler hani hem rahatsız edici hem de kimilerinde hani ben bile rahatsız oluyorum, kimileri daha da ha- hassas böyle şeylere. Hani
Evet, tryphobia ya da öyle bir şey.
ha aynen öyle, delik fobisi falan filan e, çok rahatsız edici.
Deliklerde korku.
O yüzden direkt geçtim.
Mesela bu şeyi o kadar korkunç gözükmüyor ama bazı kişiler korkuyor.
Ama Metan öyle delikli falan filan şeyler çok acayip rahatsız edici olabiliyor. Aha. Şimdi bu bu arkadaş bugün listesinde yok değil mi arkadaşlar?
Neden kaf...
Bak hiçbir kimliğini de göstermiyor. Abi hiçbir belgeni vermeyeceksen sen niye? bin dokuz yüz altmış sekizde geçecekmiş. Şimdi arkadaşlar asıl konuya geliyorsa hazır mısınız? Logoları var değil mi Metan? D D D logosu var.
Hı hı.
D D logosu var. Bakın. bir üç. Evini arayacağım. Hazır mısınız? Çünkü bakın listede var mı? Yok.
Yok.
Ya teknik olarak şu an evinde olmalı da acil bir işi çıkmışlar. Evini aradığımda eğer açarsa telefonu ya gerçek ee, Angus Kipriani evde demektir. elli beş on üç arıyorum. elli beş umarım açar da şunu yakarız. Hadi lan aç lan. Çalıyor. Lütfen açsın. Lütfen açsın. Aha! Kipriani konuşuyor.
Ana, afet
Bugün herhangi bir ziyaretçi beklemiyordum. Yan. Yan. Hadi bakayım.
Evet doğru, yakalandı.
Yan. Hadi bakayım. İşte böyle yakarlar Metan.
Hı hı.
Ha. Şöyle temizlik işlemi tamam. Son üç tur peş peşe bir tane canavar mı geliyor la şekil değiştiren?
Ko
üç tur. Şimdi biz kimi aldık? Bunu aldık, bunu aldık. Şu ikisi gelecek. Yani beklenenlerde. Yani beklenmeyen ziyaretçi de gelebilir. Heh.
Normal gözüküyor yani direkten yok edemiyorsunuz.
Tamam. Tarih doğru. Onay belgeleri var. bir iki. Şurada oturuyor.
Abim head flu'su var ya.
Head flu.
Yani kafaları, kafaları uçup dön, don, dönüyor.
Ha. Onu.
O şey normal bir şey değil. Sadece bazı doppelganger'larda oluyor.
on dört altmış beş on iki, on dört altmış beş on iki, dokuz yüz seksen altı üç yüz elli dört, dokuz yüz seksen altı üç yüz elli dört kimlik numarası tamam tutuyor. Logoları var. Bugünün beklenenler arasında mı ya
Dur, adı Peachman. Peachman. Peachman.
Peachman, evet, kayısı adam. Evet abi eski Peachman.
Peaches. Peach, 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 peaches, peaches, peach, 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 peaches, peach.
Harika yapımcısı. Bir tane sakalı var. Ee, kocaman burun. Büyük kaşlar. Uzun surat. Bir iyice zaten karşılaştır ezberle böyle mesela saçını falan filan. Doğru gibi. Kulaklar doğru gibi. Göz doğru gibi. Zaten ufak farklar olabiliyor da ondan böyle dikkatli bakıyorum. Şu an doğru gibi Metan.
Değil mi? Bir evi arayalım yine daha. Abim gelmedi desin de diğer evde olmalı çünkü. Bir arayalım. Yani ne olur ne olmaz. Büyük ihtimalle zaten sıkıntı yok çünkü listede var da olsun. Emin olalım. Sonra binaya ya Robert Peachman konuşuyor. Peachman. E, kardeşim, abim daha evde değil. Şimdi fakelemek için bugün listesinde yok diyeceğim ona. Hı? Bugün listesinde yok muyum? Bir hata olmadı. Listede olmalıydım. Listeye yeniden bak. Kardeşim yani zaten varsın seni senin deniyorum işte daha. Ama görünüşün yanlış. Heh? Heh. İşte bazen mesela bunlar da böyle yok suratına değişik yok kurçuk murçuk oluyor. İşte hani yani gözünüzden kaçmıştır belki. Hani öyle sorduğunuzda ha ne bu şey mi? O zaten her zaman vardı ki falan filan tarzında saçma sapan bir şey diyebiliyorlar. Mesela alıyor mu arkadaşlar?
Hmm.
Ne? Almıyor mu?
Bakalım.
Ne?
Onun işine.
Ya mesela ayakkabı yapımcısı da lan zaten ne fark eder ki işi? Ya işi fark ediyor mu? Bak al. I come from my job as a shoemaker. Ayakkabı yapım yapıyormuş işte. Al. Fark ediyor mu da bu iş?
Hı hı.
Ha?
Dur, şimdi de sayılara bakalım.
Sen baktım baktım.
Oh.
Sen beni dinlemiyor musun? Neyse alıyorum ben bu arkadaşı. Ya umarım. Niye konuştu gittikten sonra? Ulan niye gittikten sonra konuştu? Bu arkadaş bizim listemizde yok öncelikle. Mia Taş. Hmm, Mia Stone bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Okey.
Sıfır sıfır nok slash sıfır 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 zamanında olsa çok.
sıfır üç bir. Arkadaşlar şimdi bu durumda ne yapmalıyız? Listede yok değil mi Metehan? O zaman ne yapacağız? Lütfen ikisi de evde olsun. Lütfen ikisi de evde olsun. Hadi hadi hadi. Çalıyor. Ç- Doktor William Afton konuşuyor. Aa, my fiance is not at home. Aa, yani listede yok ama yani adam diyor ki yani. My fiance diyor. Dur lan. Nerede oturuyordu bu? üç bir. Yani diyor ki bu arkadaş bu diyor evde yok diyor. Tamam o zaman bir iyice kontrol edelim. Metan yetmiş sekiz doksan beş altmış dört sekiz doksan beş altmış dört beş yüz yirmi beş yüz on beş beş yüz yirmi beş yüz on beş. Uzun saçları varmış. Ufak yuvarlak burun. Freckles dediği şuradaki şeyler olsa gerek. Oval face. Thin ince şey ka- Hmm. Zaten uyuyor mu tanıma? Uzun saçlar. Ya oval dediği yani şöylesine oval değil mi? Şunlar doğru.
Hı hı.
İnce şeyler. Tutuyor değil mi Metan?
Hı hı.
Öğretmenmiş. Bir soralım. Niye yoksun? Bugün listesinde yok muyum? Bir hata olmalı, listede olmalıyım.
Hı. Ne diyorsun Metehan?
Abi o, sen denemedin ama.
Neye?
Appearance.
Neye?
Gözükmeyi demedin.
Hadi tamam diyeceğim işte.
Denemedin.
Sadece şimdilik ne düşünüyorsun? Görüşme ne yanlış? Yani şimdi arkadaşlar belge kimlik doğru. Giriş isteği doğru. E, arıyoruz evi. Evet harbiden de evde yok. Görünüş de doğru gibi. Zaten iyice görünüşe bakalım ya görünüşte. Eğer bunu yakalayacaksak görünüşten yakalarız. Ne diyorsun? Görünüş görünüş görünüş. Doğru gibi mi? Sen ne düşünüyorsun Metehan? Ha? Gözüne yanlış gelen bir şey var mı? Benim yok çünkü. Ha?
Bana da bir şey yoktu.
O zaman alayım mı? Ay bugün listesinde yok. Alalım mı? Ya şimdi arkadaşlar bu oyunda komşuları yani insansa ve öldürseniz de ha, oyun bitmiyor. Sadece oyun sonunda S değil de A alıyorsunuz, B alıyorsunuz. Tamam, alayım mı?
Hı hı.
Alıyorum. Umarım gerçeksindir. Yani listede yok ama harbiden evde değil. Yani evde olmasa, yani evde olsa. Aa bu şey adam, quiz adam.
Evet, bir şey soruyor.
Ee, bu şey, aa, Atabaşı Özcan'ın videosu vardı. Bunun cevabı kırk iki. Ama bir devamını bilemeyeceğim. Ee, biliyor musun Metehan? Ha?
Hmm.
<laughs> Biliyor musun? Ya ama bilimsel ismi diyor. Yani bu kalemundur büyük ihtimalle. Ee, doğal habitatından, doğal yaşam alanından çıkartılınca e, renk değiştiren hayvan, Avustralya'da yaşayan hayvanın bilimsel adı, yani bilimsel adı bir daha. <laughs> Köpek değil bu arada. Sadece random geçmek için yanlış diyecek gidecek şimdi. Bunu yakabiliyoruz mu ya? Yakma. Tamam bay bay. Ah keşke video dışında olsam da şunları yapsam. He bu doğru olan mı? Merhaba merhaba. Bugün senin kopyan geldi biliyor musun? Bizi çok uğraştırdı. Şimdi Metehan. Evet. Evet evet evet.
Sol gö- evet.
Şimdi
Onun gözleri doğru.
bir dakika. Nereden biliyorsun? iki dört. Şimdi bakalım.
Left left eye green, right eye left eye green.
Sol yeşil, sağ mavi. Tam tam doğru doğru doğru.
Hı.
Kimliğine bakalım. Ee, bir dakika şöyle çıkartayım. yetmiş sekiz doksan altı elli üç, yetmiş sekiz doksan altı elli üç, altı yüz altmış beş dört yüz on üç, altı yüz altmış beş dört yüz on üç.
Renk körü olan kişiler sence ne düşünüyor bununla ilgili?
İşte o yüzden üstüne getiriyoruz ya Metehan.
Aa.
Ha anladım. Ee, tarih tutuyor dedik. dokuz yüz yetmiş üç tutuyor.
Ee, daha neyle ilgili bakacağız? Sağ göz mavi, sol yeşil, kıvırcık saç. Şöyle yine yanında şeyler var. Bir de oval surat. Tutuyor değil mi tam görünüş? Baksana. Kıvırcık saç, şeyler var. Oval surat. Bir sıkıntı yok gibi ya. Tamam, bir yine klasik sorgulamamızı yapalım. Yine bugün listesinde yok muyum? Bir hata olmalı. Listede olmalıyım. Listeye bir daha bak. Tam kardeş varsın.
N P C anı.
<laughs> N P C diyalog ya. Görünüşümün nesi yanlış? Fotoğraflara falan daha dikkatli bak, beni iyi kıyasla diyor. Tamam, görünüşünde de bir şey yok. Bir tane alayım. Hı? Sıkıntısı yok gibi.
Hmm.
Listede var.
Hmm.
Evde değil. Ee, yani bugün bekleniyor.
Ve de önceden bir doppelganger vardı.
Belgeler. Evet yani.
Yani iki kez aynı doppelganger olmasının şansı az.
Ee, al. Neyse tamam, ben bunu alıyorum ya. Yani bir sıkıntısı yok belgelerde değil mi? Hadi aç, aldım içeri.
I can't understand.
Evet, şu an ölebiliriz.
Neyse.
Kazandık.
Yippee.
Oh, tam zor değildi. Zor değildi, güzeldi.
Dur abi, kazanınca video bitir dedin.
Dö- Aha, güzel, videoyu uzamasına gerek kalmadı. Dört tane şekilde değiştiren yakaladık. Hiçbir komşu öldürmedik.
Bastiyor.
Rankımız S. S tier. Ya ben videodan önce kendime deneme amaçlı bir tur oynadım. O kadar güzel bir oyundu ki anlatamam yani. Hani aşırı keyifliydi. Rekord. Ben niye rekorda bastım? üç tane S, bir tane A, iki tane de B varmış. Tamam. Tamam, bu benim şeyleri gösteriyor. Achievements. Aldığım başarımlar falan filan. Tam güzel Metan, tekte bitirdik.
Başarımlara bakalım. Ve adlarına.
Başarımlar ama. Bak S plus al.
Better than Harry.
Ha.
Work accident. Kill one neighbor.
Bir komşu öldür. Ee, bir, bir kere öldürül. Ee, ondan sonra e, bir turu hayatta kalarak biter. Palyaço, palyaçoyla tanış. Ee, evrenin sırrını öğren. Ya bir sürü şey var işte. Zaten üzerlerine gelince yazıyor Meta.
Abi bir parmak şeyi olan yüzünde bir doppelganger var ve de o kırk iki diyor.
Tamam Metehan, teşekkürler. Ee, o zaman Metehan, şansı da tekte bitirdik. Değil mi?
Hı hı.
O zaman bir kapanış konuşması yapayım mı?
Hı hı.
Yapayım. Arkadaşlar bu hafta böyle ilginç değişik bir oyun oynadık. Diyeceksiniz ki niye? Diğer serilere, yani seriler bitti zaten. Hani en son Detroit oynadık, güzel güzel. Ve o kadar keyifliydi ki Detroit. Hani hem çekmesi açısından hem izlemesi açısından. Çünkü film gibi oyundu. Bak That's Not My Neighbor oynuyorum. Detroit serisini övüyorum. Ee, ya bu süreçten sonra hani bir süre seri falan yok. Niye derseniz artık on ikinci sınıfım ve okul açılacak.
Ve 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 maalesef ki üniversite sınavı cart çurt. Hani öyle seri falan filan çok da şey yapacak vaktim yok.
Abi başka hangi oyunu oynayabileceksin?
Ya arada tek tük oynayabileceğim belki P U B G maçıdır falan filan ya da ne bileyim G T A'da görev yaparsam. Hani kanal çok boş kalmasın diye açacağım ama hani bu sırada hani çok da uzun süreli aktif olamayacağım. Ama yaz tatili gelsen, çünkü o kadar yani yeni bilgisayar aldık. Şunu güzelce kullanmak istiyorum. Yazın güzel serileri yine oynarız. Öyle. O zaman arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kapanışı sen yapma tamam.
Ha Dur ne diyecektim?
<laughs> Ya Platin oyuncu kaçar diyecektim.
Platin oyuncu kaçar.